Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine tabii ki sizlere özel ve yine sizlerin çok merak ettiği bir sorunun cevabını hep birlikte arayacağız. Mila yine geldi. Mila da olacak demek ki bu videoda yine. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü konumuz, bugünkü kartlara sorumuz. Aklımdaki kişinin bundan sonraki hamlesi ne olacak? Şimdi bugünkü sorumuz bu arkadaşlar. Kartlarımıza tabii ki her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönüldaşlarıma niyet alarak şöyle bir kesiyorum ve her zaman olduğu gibi rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi her zaman söylediğim gibi yine bizim mottomuz neydi? Önce can, sonra canan. Ne yapıyoruz? Önce kendimizi, sonra aklınızda, kalbinizde, gönlünüzde, hayatınızda olan kim varsa bunu niyetinize alarak soruyorsunuz ve diyorsunuz ki bundan sonra benimle bağlantılı ya da ilişkimizle bağlantılı hamlesi ne olacak, bakalım neler yaşayacağız, öğrenmek istiyorum kartların aracılığıyla diye niyetinizi alıp sorunuzu sorun. Tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz kendinize ait olan, sizin hikayenize, size uyan kısımları sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Tamam mı kızım? Aşkım, annem, ölürüm sana. Senin gözüne ne oldu? Evet. Şimdi arkadaşlar, eğer ki tesadüfen bu videoma denk geldiyseniz, kanalıma denk geldiyseniz lütfen bu enerjinin içinde olmak, alma verme dengemizi sağlamak adına kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmazsanız sevinirim. Zira arkadaşlar sadece ben kendi kanalımın abonelerine Kendi takipçilerime enerjimi yoğunlaştırarak ve kolektifime sadece onları dahil ederek bakımlar yapıyorum. Siz de bu kolektiften, bu enerjiden faydalanmak adına bu ailenin içinde olursanız sizin için de daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Kızım bir karar ver. Bir öyle gidiyorsun, bir öyle gidiyorsun. İkizler Burcu kararsızlığı. Evet, benim kızım İkizler Burcu arkadaşlar. Meraklı, bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Bir karar veremedi. Ama artık otur ama bak şimdi bak. Şimdi bak çok önemli haberler var. Tamam mı güzel kızım? Bakalım ne olacakmış. Senin aklında var mı birisi kızım? Sokak gördüğün yok ki aklında biri olsun. Var mı aşkım senin de aklında birisi? Merak ediyor musun bakalım hamlesi ne olacak? Ha? Soralım hadi bakalım. Evet, şimdi şöyle bir odaklandık, rezone olduk. Hemen kartlarımı seçmeye başlıyorum. Ama kızım ya, of Mila ama aa, dur. Evet, şimdi hemen kartlarımızı bir seçelim bakalım. Ben merak ediyorum bakalım kolektif enerjinin şöyle kalbindeki, gönlündeki, hayatındaki kişiler ya da kişi artık neyse. Bakalım ne olacak, hamlesi ne olacak? Nasıl bir harekete geçecek, nasıl bir atak yapacak? Onu soracağız aşkım. Soralım bir tane bakalım, alalım cevaplarımızı. Şimdi evet bak şimdi bak gene geldi bu tarafa ya. Of of. Kızım ne istiyorsun sen benden bugün? Annem. Dur, dur yavrum dur. Heh. Tamam şimdi. Evet bakalım. Şunu da alacağım. Tamam bu kadar. Böyle geçti içimden yeter dediler. Tamam. Hı. Evet benim kararsız kızım dağıttı ortalığı gitti. Ha, bir o tarafa bir o tarafa. Bir de tüylerini de miras bıraktı bana gitti. Ay ay Mila var ya arkadaşlar 3 tane kedim var. İkisinin dünyayla bağlantısı yok. Zaten küçük minnakım doğurdu. Küçük kızım gri olan gri British bir kedim var. Zaten bir tek o cins. Bu ikisi sokak kedisi, yani sokak kedisi idi. Sokaktan çok bebek geldiler bana bir hafta 10 günlük daha böyle gözleri açılmamıştı. Ondan sonra ama bizim küçüğümüz hediye geldi bana. Çok değer verdim, çok kıymet verdiğim bir manevi kızımdan geldi. Sağ olsun o da büyüdü, anne oldu. Şimdi 2 tane bebişimiz var, onlara bakıyor. Zaten Şila beyaz olan, hiç dünyayla bağlantısı yok. Tam bir oğlak. Herkesten, her şeyden kaçıyor. Kendi dünyasında, kendi hayatında öyle, kendi kafasına göre takılıyor.
Ama gerçekten arkadaşlar çok samimi söylüyorum. Kediler burç özelliklerini o kadar net taşıyorlar ki böyle bir şey yok. Yani kediler de taşıyor bu özelliği. Mesela British olan kedim Yengeç Burcu. Tam bir anne. Böyle bir anne yok. Nasıl bir güdüdür bu, anlatılmaz yani. Hani gerçekten çok enteresan, o yavrularının sahiplenmesi, onu koruması falan muhteşem yani. Evet, neyse, böyle araya da bir kedi muhabbeti koydum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kedi anneleri beni çok iyi anlıyordur şimdi. Kedi deyince biz de böyle başka bir dünyaya geçiyoruz hemen. Evet, ne yapıyoruz canlarım, gönüldaşlarım, benim minnak kelebeklerim ve tabii ki erkek izleyicilerim, eril izleyicilerim. Hemen sizlerin adına kartlarınızı seçtim. Dedik ki bakalım an enerjisiyle bundan sonra benimle ilgili hamlesi ne olacak dedik aklınızdaki kişinin. Bakalım bakalım neler olacakmış. Haydi bakalım, her zaman söylediğim gibi yine diyorum ki birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle aman da aman aşklar geldi. Doğru mesajları kolektif enerjime verebilmek adına kartlarınızı şöyle güzel güzel enerjiyle açıyorum. Evet. Vay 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 vay. Evet, bomba haberler. Hazır mısınız? Yine yine bombalar geliyor Makbuş abladan size. Şimdi ay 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 neler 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 neler. İlk olarak size gelen mesaj niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı. Alın buyurun, gördüğünüz gibi 6 ve 2 rakamıyla geldi. İkili bir zaman dilimi içerisinde ve altılı bir zaman. Yani ayın 6'sı saat 2 olabilir. Ayın 2'si 12'si 22'si işte altılı bir saat olabilir gibi gibi. Yani burada şimdi iki rakam birden geldi. Yine siz kendi hikayenize göre bunu birleştirebilirsiniz. Çok da rakamlara takılmasanız da olur. Şimdi böyle bir zaman dilimi içerisinde zaten niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı bir hayal kırıklığı ve bir olumsuzluk yaşamışsınız ama kızım bak şimdi ya. Dur bak ne güzel tam konsantre oldum, anlatıyorum, gittin yani bak. Ama Mila ay. Evet, ikili bir zaman diyorum yine. Altılı ve ikili bir zaman öncesinde bir hayal kırıklığı ve bir olumsuzluk yaşamışsınız. Niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı ve hadi bakalım yine en son söyleyeceğim, en baş söyleyip diğer mesajlarınıza geçeceğim. İkili bir zaman içerisinde, yani bu videoyu izledikten sonraki önümüzdeki ikili zaman dilimi içerisinde, yani 2 gün, 2 hafta, 2 ay, ikinci ay, ayın 2'si, 12'si, 22'si ya da ikili bir saat diliminde Bu yaşadığınız hayal kırıklığı ve olumsuzlukla ilgili niyet ettiğiniz kişiden bir hamleye hazırlıklı olun. Şimdi bu hamle aramak olabilir, yazmak olabilir, gelmek olabilir gibi gibi gibi. Yine kendi hikayenize göre alın buradan. Zira bakın, şimdi niyet ettiğiniz kişinin size karşı hala duyguları var. Hala size karşı bitmeyen ya da içinde bitirmediği duyguların mevcutta olduğunu söylüyor burada kartlar ve aynı zamanda da diyor ki aslında seni kaybetmek istemiyordu ama bazı nedenlerden kaynaklı, özellikle burada yine güvensizlik, sadakatsizlik ya da başka korkuların da ya da üçüncü kişi ya da kişilerin de etkisiyle aranızda bazı kayıplar olduğunu ve aranıza bu mecburi ayrılık, dargınlık ya da kırgınlığın girdiği mesajını veriyorlar bana. Yine özellikle eğer ki aranızda bir ülke, şehir mesafesi ya da uzaklığı var ise bir kere niyet ettiğiniz kişinin hamlesinden biri de o aradaki mesafeyi kapatmak. Yani sizden farklı bir şehirdeyse ya da farklı bir ülkedeyse size bir yolculuk yapmak niyeti içerisinde. Şimdi özellikle sizinle bağlantılı bir başarı ve bir zafer kazanma arzusu da var. Zira bakın burada diyor ki niyet ettiğiniz kişi, benim seninle hala aşk, sevgi bağım bitmedi ve senin de bunu bitirmediğinden eminim. Sadece etrafımdaki insanlar bu ilişkiyle bağlantılı ya da bizim ilişkimizle ilgili konuşmalarıyla, söylemleriyle beni sıktı ya da bunalttı. Ya da bu etrafındaki insanlar olayı hiç yok ise kendi içindeki, kendi kafasındaki düşünceleri de olabilir bunlar. Kendi düşüncelerinden, kendi kafasının içinde bir şeyleri netleştiremeyip oturtamadığından yerli yerine gerçekten sıkıcı durumlarda kaldığını ve az önce söylediğim gibi güvensizlik ve korkular yaşadığı için her ne kadar ben sana dürüst davransam da senin bana dürüst olup olmadığından emin değilim. Ama ve lakin ben artık bir şeyleri netleştirmek adına sana karşı bir hamle yapacağım ki bu hamle sana gelmek, seni aramak, bakın yol zaten geliyor, o yola çıkmak Ve ya da kafamda belirlediğim bir şeyler var bunlarla bağlantılı. Hani işte sana belki de çok şaşıracağım bir şekilde sürpriz yapmak, maddi manevi yanında olmak, destek vermek gibi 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 bazı hareketlerimle seninle bu ortak noktada buluşup bir iletişim içerisine girme niyeti içindeyim düşüncesinde. Yani arkadaşlar burada aslında aklınızdaki kişinin hala ilişkinize bir şans vermek, hala belki de eğer ki sizden kaynaklı bir durum var ise de hani kendi içinde yaşadığı o belki de sizi kıran, üzen ya da olumsuzluk yaşatan söylemleri ya da davranışlarıyla ilgili belki de sizden bir şans daha istemek adına bir yola çıkmak ve bu hamleyi gerçekleştirmek niyeti içerisinde. Ha, burada enteresan bir şey daha gördüm. Gerçekten çok ilginç. Bir bağlantısını da kesmek istiyor. Şimdi bu bağlantı bir bağımlılığı olabilir. İş hayatıyla ilgili olabilir. Mesela işte iş çevresiyle ilgili belki çok tartışıyordunuz. Belki iş hayatının yoğunluğundan kaynaklı tartışıyordunuz. Ya da oradan biri ya da birileriyle ilgili sıkıntınız vardı gibi gibi gibi. Şimdi özellikle iş bağlantılı geldi ve bunun haricinde yine dediğim gibi bağımlılıkları olabilir, mecburen kopamadığı bazı ilişkiler ya da kişiler olabilir ve bunlarla ilgili de şu an kafasına yapmak istediği bir hamle var. Yani onlarla olan bağlantılarını ya da iplerini kopartmak niyeti içerisinde. En çok da hayatında radikal bir karar alıp bir değişim ve başkalaşım niyetinde. Bu radikal karar işte evlidir, boşanır, bekardır, evlenir, evinden taşınır, şehrini ya da ülkesini değiştirir gibi gibi gibi. Yani buradaki o radikal karar aslında sizin ondan talep ettiğiniz, sizin istediğiniz doğrultuda gerçekleştireceği bir radikal karar. Yani siz belki ilişkimizin adı konsun diyorsunuz. Bununla ilgili bir hamle yapacak. İşte evlilik istiyorsunuzdur. Bununla ilgili bir hamle yapacak. Ya da işte ondan özel bir beklentiniz vardır. Bununla ilgili gibi gibi gibi. Yine burada nereye geliyoruz? Kendi hikayenize, kendi senaryonuza olan uygun olan kısmı alın dediğim yere. Yani burada arkadaşlar bu radikal karar gerçekten kendi adına ve yine ikili zaman. Bakın yine ikili zaman. Burada sadece rahatsız olduğu bazı konular var. Bu rahatsız olduğu konuların başında da az önce söylediğim gibi sizden net ve kesin emin olamaması, size karşı olan güvensizlik ve korkuları. Çünkü ben diyor ki ben kafamda bir sürü şeyi belirledim. Çünkü artık ben de mutlu olmak istiyorum. En büyük arzum mutluluk. Maddi manevi bazı endişelerim var.
Ama ve lakin ben o maddi ya da manevi endişeleri seninle birlikte aşabileceğimize inanıyorum. Ya da birlikte bir şekilde bunun üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Sadece bununla ilgili bir yola çıkmak istiyorum. Şu an hamlesi bu. Bir yola çıkmak ama mecazi anlamda bir yol ama reel anlamda bir yol ki zaten reel bir yolda burada gösterildi. Çünkü burada arkadaşlar bakın her iki tarafta aşk kartı geldi. Aşk, aşk. Ben hep ne diyorum? Ben de aşk kartı geldiği zaman akan sular durur. Yani burada her iki taraf içinde hala bitmemiş yoğun duygular söz konusu. Ve buradaki o sevgi ve aşk bağı da illaki siz ne kadar böyle gurur yapsanız da ki gerçekten ben hep söylüyorum, benim takipçilerim son derece gururlu insanlar bu konuyla ilgili, özellikle ilişki bazında. Hani karşı taraftan mutlaka o hamlenin geleceğini de aslında biliyorsunuz. Bakın hislerinize, sezgilerinize, rüyalarınıza, belki de yolda gördüğünüz mesajlar bile size zaten bu hamleyle ilgili bir ışık olacak. Bunları mutlaka takip edin. O hamleyi de hemen akabinde zaten göreceksiniz. Bizzat da yaşayacaksınız. Bakın burada bu niyet edilen kolektif enerji için konuşuyorum. Siz her daim bu niyet ettiğiniz kişi için bereketli, verimli, maddi ya da manevi anlamda onun arkasında olan, işte gerçekten belki de onun bütün o hani mecazi anlamda konuşayım, dağınıklığını toparlayan, belki de ona yol ve yön gösteren, gerçekten de hani belki de o sevginizi fazlasıyla verdiğiniz için de hani bunu aynı şekilde hiç kimse de göremediğinden siz onun için kıymetlisiniz. Bir kere bunu aklınıza sokun. Çünkü burada dediğim gibi hep kendisinden fedakarlığı yapan her daim siz olduğunuz için bu fedakarlığı gördüğü ya da yaşadığı bir başkası olmadığından sizin ondaki ayrıcalığınızın farkında. Burada da ne yapıyor? Ha, ben ya tamamen kaybedersem. Şimdi bu dargınlık var, bu kırgınlık var, arada yol var ya da mesafeler var. Ya şimdi tamamen kaybedersem endişesi içerisinde, özellikle de sizin hayatınıza başka birini almanız ya da başka bir ilişkiye yelken açmanız ya da onu tamamen hayatınızdan koparıp atmanızla bağlantılı da ciddi anlamda korku ve endişeler yaşadığına da imzamı atarım arkadaşlar, niyet ettiğiniz kişiyle ilgili.
Gerçekten bunun içinde zaten korkuları var. Evet, sizden yana, sizin eleştirmenizden, sizin anlaşma yoluna gitmemenizden dolayı bu yüzden rahatsız da oluyor. Çünkü hani belki kendisinde olan verimsiz bazı belki tavırlar, hareketler ya da sevgisini, ilgisini gösterememesinden kaynaklı o verimsizlikten dolayı da endişeler taşıdığını da net bir şekilde söyleyebilirim. Ama ve lakin arkadaşlar gerçekten son derece dürüst bir şekilde size bir hamleyle gelecek. Çünkü kendisi de çok darlanıp bunu almış. Gerçekten çok darlanmış bunu almış. Böyle bir kısır döngü, bir çemberin içinde dönüp duruyor. Bir şeylerin artık değişmesini, daha farklı bir yolda ilerlemeyi de kendisi de bizzat istiyor. Çünkü burada zaten gördüğünüz gibi en büyük arzusu yanında sizinle belki geçmişte yaşadığınız mutluluğun aynısından yine aynı mutluluğu yaşayabilmek ya da o mutluluğun içinde olabilmek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Güzel. Yani yeni bir hamle hazırlığı var. Dediğim gibi bu hamle, bakın burada bir de aile de geldi. Onu da bir söyleyeyim. Hani belki de eğer ailenizle bir bağlantınız var ise ya da aileden tanıdığı birileri de ya da aile gibi gördüğünüz biri ya da birileri varsa da hayatınızda belki de onlarla da hani iletişime geçip onları da araya koyup bir şekilde size ulaşma gayreti içerisinde olacak. Ama burada önemli olan onun doğruluğu, dürüstlüğü ve samimiyeti arkadaşlar. Evet, bugün topluluk kısmında da paylaştım. Gerçekten çok sevdiğim bir söz. Çok güzel de bir söz. Hazreti Ali'nin sözüyle kapatmak istiyorum. Gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı eylesin. Hakkımızda hayırlı olanı gönlümüze razı eylesin diyorum. İnşallah diyerek bugün de beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz, yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için ayrıca çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.